Selam ve hoş geldin. Bugün Shapes aracımızı tanıyacağız. Gördüğünüz gibi Shapes aracımız açıldığı zaman yukarıdaki kontrol panelimizde onunla ilgili çeşitli bilgiler çıkıyor. Haydi başlayalım. Hangi şekilde olduğumuz bakın burada çıkıyor ve çeşitli ölçüler var. Burada da 3 tane seçeneğimiz var. Pixel, Path ve Shape. Pixel'den başlayalım. Pixel'le çizim yapabilmem için Background'a geliyorum. Ve hangi renkteysem o renkte şeklimi yerleştirebiliyorum. Tabii bunu yaptığım zaman bu background'ın üzerine yapışık bir vaziyette kalıyor ve bununla hiçbir oynama yapamıyorum. Ctrl Z deyip geri alalım. Path ise yol demek arkadaşlar. Bununla da bir yol oluşturuyoruz. Bakın bununla ilgili şuradaki bilgiler burada panelime de geldi. Windows'ta Properties gördüğünüz gibi. Ben şimdilik onu kullanmayacağım. Zaten yukarıda da gerekli şeyler var. Şimdi arkadaşlar bu path'ime ben başka noktalar eklemek için Add Anchor Point tool'a geliyorum ve istediğim yere noktalar ekleyebiliyorum. Şu an herhangi bir layer açılmadı çünkü işi boş. Sadece gördüğünüz gibi bir çizim var, bir yol var. Daha sonra ben bunu içini doldurmak istersem dolduracağım ve kendim bir layer açacağım. Direct Selection Tool'a geldiğim zaman da bakın bununla istediğim gibi oynamalar yapabiliyorum. İstediğim şekli böyle oluşturabilirim arkadaşlar. Bu shape'leri biz nerede kullanıyoruz? Özellikle logo yaparken, banner yaparken, buton yaparken, sunumlar için bir şekil hazırlarken ya da bir afiş hazırlıyorsunuz diyelim ve firmanızın herhangi bir ihtiyacı olan bir şeklini koyacaksınız. Mesela bir telefon numarası yazıyorsunuz, telefonunu koyacaksınız. Oraya bir telefon ikonu oluşturabilirsiniz ya da hazır telefon ikonları da var. Gördüğünüz gibi bununla istediğim gibi oynuyorum. Sonra yeni bir layer açıyorum. Şimdi içini doldurmak için arkadaşlar yeni bir layer açıyorum. Renk panelimden istediğim bir rengi seçiyorum. Tabii bunu seçili hale getirmem gerekiyor ilk önce. Ne yapıyorduk? Make Selection diyorduk ve OK diyoruz. Seçili hale geliyor. Bunu kovamızda güzelce dolduruyoruz.
Şimdi arkadaşlar, bunu da çöpe atıyorum. Tekrar Shape'e geliyorum. Ve en üstteki Shape seçeneğini seçiyorum. Şurada sol tarafta hazırlamış olduğum şekilleri sağ tarafta beraberce tekrar hazırlayalım arkadaşlar. Şekillerimizi kendimiz çizebileceğimiz gibi hazır ölçü de kullanabiliriz. Bunlardan herhangi birini seçiyorum şu anda. Bir kere tıklıyorum. Karşıma ölçüler çıkıyor. Bu piksel cinsinden çıkıyor ama isterseniz buraya santimetre yazabilirsiniz. Buraya 500 piksel diyelim. Buraya da 300 piksel diyelim. Bir dikdörtgen oluşturalım. Evet, dikdörtgenimiz geldi. Ve gördüğünüz gibi kendisi de bir layer açtı. Çünkü ben shape'teyim. Shape'te olduğum zaman arkadaşlar her shape kendi layer'ı ile gelir. Bu şekilde. Ben yine buna eklemeler, çıkarmalar pet kalemiyle yapabilirim. Şimdi arkadaşlar sol tarafta görmüş olduğunuz shape'leri sağ tarafta beraberce hazırlayalım. Şu an hangi layer'deyiz? Gördüğünüz gibi rectangle bir copy yazıyor. Boşluğa tıkladım ve shape'ime geliyorum. Rectangle tool'u seçiyorum. Köşeden tutuyorum. Shift'e basarak karemi oluşturuyorum. Bunu önceki derslerde görmüştük arkadaşlar ve içi dolu vaziyette geliyor. Bunun rengini şuradan istediğim gibi ayarlıyorum. Kırmızı yapıyorum. Şu bölümden rengi, bu bölümden de kenar çizgisini yani stroke'unu ayarlayabiliriz. Stroke'a geliyorum. Şuradaki şekli seçiyorum. Bu da stroke olmayacağı anlamına geliyor. İkinci şeklimiz ise Rounded Rectangle Tool. Şimdi kenarları yuvarlak vaziyette olan dikdörtgenimi çizeceğim. Radius'u 60 yapıyorum. Ve dikdörtgenimi çiziyorum. Rengini yeşil yapmışım. Bu şimdi tekrar biz de yeşil yapalım. Ve kenardaki stroke'u da turuncu. Hemen stroke'a geliyorum. Turuncuyu seçiyorum. Bu stroke'un kalınlığını arkadaşlar buradan ayarlayabiliyoruz. İstediğimiz incelikte, kalınlıkta seçebiliyoruz.
Şöyle kalsın. Şimdi arkadaşlar, dikdörtgenimizi çizdik. Boşluğa tıklıyorum. Tekrar Shape seçiyorum. Aynı layer üzerinde olmaması için, yeni bir layer açması için boşluğa tıkladım. Yoksa aynı layer'de devam ediyor arkadaşlar. En son nerede kaldıysa oradan devam ediyor. Hatta onu şöyle göstereyim. Şuradayım. Elipsi seçtim. Bakın şimdi gözden kapıyorum. İkisi de gitti görüyorsunuz. İkisi aynı layer'de çünkü. Ctrl Z diyorum. Geri aldım. Ne yapıyorum? Boşluğa tıklıyorum. Shape seçiyorum. Shift'e basarak çemberimi oluşturuyorum. İçi dolu bir vaziyette geldi. Fill'i seçiyorum. Rengini ne yapacaktık arkadaşlar? Turuncuya siyah. Geldik. Şuradan turuncuyu seçelim. Stroke'la ilgili bakın burada şekiller var. Düz çizgi, kesik çizgi ve küçük küçük noktalardan oluşan çizgiler. Şu ikinciyi seçiyorum gördüğünüz gibi. Align bölümü var. Buradan çizgimi çizdiğim şeklin çevresinden mi stroke'unu ayarlayacağım, içinden mi ayarlayacağım, yoksa merkezden, yani kenarın merkezinden mi ayarlayacağım? Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Ben bunları sırayla göstereyim. Bu birincisi şu an. İkincisi. Hatta yaklaştırayım. Bakın mavi çizgiyi görüyorsunuz. Bunu ortalamış bir vaziyette stroke'u eşit şekilde ayarlıyor. Bu da dışından bir stroke oluşturuyor. Bizim şeklimiz neydi? İçindendi. Şimdi geldik Polygon Tool'a. Bu Polygon Tool çok güzel bir araç arkadaşlar. Bakın bir üçgen oluşturabildim. Peki ben bundan başka şekiller oluşturabiliyor muyum? Mesela bir beşgen yapabiliyor muyum? Evet, yapabilirim. Bunu da nasıl yapacağım? Şurada gördüğünüz Size bölümüne 5 yazıyorum ve bir beşgen oluşturabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu tekrar 3 yapalım. Üçgenimizi çizelim.
Ben bunun büyüklüğünü istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Bundaki özellik neymiş? Fill dolu, stroke'u varmış ve align outside diyoruz. Yani ne yapacağız şimdi? Shape'imize geldik. Hemen align bölümüne geliyoruz. Ve outside dediğine göre dışında, hemen dışını seçiyoruz. Fakat çizgimiz neydi? Düz çizgiydi. Evet. Bunun rengini de değiştirelim fill'den. Kahverengi tonu yapmışız. Çizginin rengini de değiştirelim. Şöyle koyu kahve. Evet. Şimdi line'a geliyoruz arkadaşlar. Line çizgi demek. Çizgimizi seçiyoruz. Seçerken de Shift'e basıyorum. Düz bir çizgi oluşturuyorum. Çizgimizin rengini ayarlayalım. Çizgimizin uzunluğu 1276 piksele 25 piksel. Şu an benim çizdiğim. Diğer shape'e geliyorum. Bakalım onunkisi ise 1279'a 10 piksel. Aynı boyuta getirmek için ne yapıyorum? Burada height'ı da 10 yapıyorum. Enter diyorum. Şuradan arkadaşlar çekerek uzatabilirim, kısaltabilirim. Bu size kalmış bir şey. Evet, çizgimizi de çizdik. Şimdi işin en keyifli tarafı Custom Shape Tool arkadaşlar. Yani ben en çok bu bölümü seviyorum. Burada gördüğünüz gibi çeşitli şekiller var. Bu şekiller nereden geliyor? Photoshop'un kendi içinde belirli şekilleri var. Şurada gördüğünüz gibi araçlarla ilgili bir bölüm var. Buradan All dediğiniz zaman tamamını görürsünüz. Animals dediğiniz zaman işte Animals hayvanlar bölümünü görürsünüz. Müzik dediğiniz zaman müzikle ilgili bölümünü görürsünüz. Şu an All'u açıyorum. OK diyorum. Peki bunlardan başka şekiller ekleyebilir miyim? Evet, ekleyebilirsiniz. İnternette free shapes yazdığınız zaman indirebileceğiniz çok güzel shapes'ler var. İnternetten indirebilirsiniz. Aynı zamanda kendi shapes'lerinizi oluşturup buraya kayıt da edebilirsiniz. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buradaki shape'lerden farklı olarak shape'ler seçebilirim. Ama aynı yöntemle göstereceğim arkadaşlar. Daha keyifli olsun. Mesela ne seçelim? Kelebek seçelim. Shift'e basıyorum ve shapes'im geliyor.
Bu sol tarafta no fill and stroke demişiz. Yani içi dolu değil ve sadece stroke. O zaman ne yapıyoruz? Yukarıdan bunun içini boşaltıyoruz. Bakın, burada 4 tane şekil var. Birincisi none yani boş olan. İkincisi buradan herhangi bir rengi seçebileceğiniz bölüm. Üçüncüsü gradient bölümü. Bu gradient'i kullanmayı daha önceki derslerimde göstermiştim. Kendiniz buraya renk ekleyebiliyorsunuz. Çift tıkladığınız zaman mesela bu şekilde gördüğünüz gibi şuraya tıklayarak da renk ekliyorsunuz. Çift tıklıyorsunuz, başka bir renk ekliyorsunuz. Böyle kendi gradientlerinizi de oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ya da buradaki hazır olanlardan seçebilirsiniz. Şimdi bizim şeklimiz neydi? Boştu, içi boş. Stroke vardı. Stroke'u seçiyorum. Siyah diyorum. Burada turuncu yapmışız. Bunu da ne yapalım? Mor yapalım. Peki bu kalınlık çok değil mi? Evet, biraz onu inceltelim. Evet. Şimdi tekrar boşluğa tıklıyorum. Shapes'e geliyorum. Şurada görmüş olduğunuz çiçek şeklini yapalım arkadaşlar. Bu sefer şu olsun. Yine Shift'e basarak orantılı bir şekilde yapıyorum. Şimdi no stroke and fill with pattern demiş. Bu sefer pattern seçeceğiz ve stroke olmayacak arkadaşlar. Stroke kısmını none yapıyoruz. Yani şu boş olan yeri yapıyoruz. Fill kısmına geliyoruz. Şurada görmüş olduğunuz patternleri seçiyoruz. Burada değişik patternler var. Evet, bu olsun diye karar veriyorum. Bunu birazcık küçültüyorum. Şimdi sıra gradient'te. Şöyle bir şekil geldi. Gradient'e geliyorum. Şunu seçtim. Yine bunda stroke yok.
Ve şöyle bir şekil oluşturdum arkadaşlar. Şimdi de size kendi shapes'lerinizi oluşturmayı göstereceğim. File'den New diyoruz ve yeni bir sayfa açıyoruz arkadaşlar. Burada Custom'ı seçiyorum. 800'e 800 piksel benim için yeterli. 300 resolution. Siz bu ölçüleri kendi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Fakat burada dikkat etmeniz gereken şey transparent seçmeniz. Transparent ilk açıldığında görünmeyebilir. O zaman tekerleğinizde şöyle ilerleyince altta kaldığını göreceksiniz ve seçebilirsiniz. Create diyoruz ve sayfamız geldi. Şimdi arkadaşlar, pet kalemiyle istediğim gibi bir şekil çiziyorum. Yukarıda gördüğünüz shape'e basıyorum ve içi doluyor. Sağ klik yapıyorum. Define Custom Shape seçiyorum. Buna bir isim verebiliriz. Bu biraz balığa benzedi. Balık diyelim. OK diyorum. Daha sonra Edit'e geliyorum. Edit'ten Presets'e geliyorum. Ve buradan Preset Manager'ı seçiyorum. Buradan bana seçenekler sunuyor. Brush diyor ama ben bunu brush olarak yapmadım. Ne olarak yaptım? Custom Shapes olarak yaptım. Custom Shapes diyorum ve Done diyorum. Şimdi diğer sayfamıza gelelim ve Shapes'lerimize bakalım. Yaptığımız Shapes'leri en alta atar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Shapes'im hazır. Siz de buradaki uygulamaları pratik ederek kendinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Kolay gelsin.